Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve aziz şehitlerimiz huzurunda.
Kutladığımız bu güzel proje 20 yıl önce Profesör Doktor Rainer
Efsanelerinden Oymaağaç Höyüğü'nde tespit edilen antik kent. 6000 yıllık
10 dakika. Aynen, bürodaydı onlar. Bir haberim yok abla.
Durmadan yansıma yapıyor bana ya.
Oymaağaç Höyük Hititlerin kutsal kent Nerik olduğunu kesinleştirdik. Neden? Çünkü burada şimdiye kadar 26 çivi yazısı tablet parçaları bulduk. Onun bir kısım sergi salonu sergileniyor ve en fazla geçen yer Nerik olduğunu ve Nerik'in hava tanrısından bahsettiğini, onun karısı Tsakşapuna falan filan, yani bir sürü ipuculardan dolayı Oymaağaç Höyük Nerik olduğunu kesinleştirebiliriz. Yani en önemli noktası o. İkincisi, Nerik'te bir kutsal pınar var. Onu da Hitit çivi yazısından tanıyoruz. Ve bu pınarın yeri Oymaağaç Höyük'te bulduk ve 9 yıl boyunca onu kazdık. Bir sürü sıkıntıları yaşadık çünkü yer altına giden bir tünel. Neyse, en son onu gerçekleştirdik ve bu kutsal havuzun içinde hiç beklemediğimiz bir botanik hazinesi diyorum. Yani hazine duyunca insanlar genellikle altın, gümüş bekliyorlar ama bizim hazinemiz işte bu botanik malzemeler, ahşap malzemeler, yani tarımdan kalan bir çapa mesela, onun dünyada belki 3 tane var. Yani ikisi Mısır, birisi bizden. İşte tezgah, dokuma tezgah malzemeleri var, bir boyunduruk parçası var, bir sapan ucu var. Hepsi ahşaptan, çok nadir buluntuları olduğunu diyebiliriz. Ve bunlar bu havuz içinde çıkmış. Onlar Hitit döneminde ait değil, onlar Demir Çağı tarihleniyor. Çünkü Demir Çağ'da bu pınar kullanmışlar ve sonra depo olarak kullanmışlar. Sizin bahsettiğiniz fındık, evet, orada bu Havuzun içinde bulundu. O Hitit tarihleniyor çünkü bir radyokarbon tarih yaptırdık ve yani bize Hitit döneminde 15. Yüzyıl bir tarih verdi. Bilmiyorum en eskisi, belki en eski fındık Oymaağaç Höyük'ten geldiğini diyebiliriz.